Fondöten kullanacağım. Çok ince. Ee, yine yoğun e, fondöten de getirdim. Eğer mankenim dedim, eğer ince, derisi çok yumuşaksa ağır bir makyaj yapmayı düşünüyordum. Ama derisi kuru olduğu için kusmasını istemiyorum. Fırçayla dağıtım sağlayacağım. Yine en sonunda ponçumla tampon şeklinde deriye komple yedireceğim. Çünkü yedirmemin sebebi de fırça izinin kalması. Fırça izi istemiyorum. Fırça izi istemediğim için bunu da bakın gördüğünüz gibi yine tampon şeklinde uyguluyorum. Dokunun, çekin, korkmayın. Bana doğru. Mısın? <laughs> Şu anda göz makyajını tamamladım dedim ama son dokunuşlar mikro sim uygulaması yapacağım. Çünkü mat bir makyaj yaptığım için gelinimin biraz böyle ışıldamasını istiyorum. O son bir dokunuş olacak. Kulak bölgesini arkadaşlar kapatıcı uygularken sizden ricam kulak bölgesine de kapatıcı uygulayabilirsiniz. Çünkü farklı olsun istemiyorum. Genelde gelinlerde toplum makyaj yaptığımız için, topuz yaptığımız için şu bölgeyi yüzeysel olarak şu şekilde kapatabilirsiniz. Bana bakar mısın? Şu anda ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama çok aydınlık bir makyaj oldu. Birazdan resim çekimi için makyajdan sonra değerli dostlarım yakından daha net anlayacaksınız. Ve makyaj yaparken boğaz kısmı ve dekolte kısmına ben genelde transparan pudra kullanıyorum ya da porselen pudrayı fırça yardımıyla dokundurarak tonlandırıyorum. Çünkü daha parlak ve daha pürüzsüz bir cilt haline geliyor. Makyajda Lütfen ten rengi hangi tonsa o ton kapatıcı uygulamanızı istiyorum. Çünkü e, çoğu resimlerde burası farklı, burası farklı, ten farklı olmuyor. Yüz neyse boyun bölgesi de aynı olmak zorunda. Ya da ten içiyle yüzü aynı olmak zorunda. Bunda lütfen dikkatli olmanızı istiyorum. Şimdi bunu noktaladıktan sonra yine dediğim gibi sponcumu aldım. Fazlalıkları sadece dokunarak yine yediriyorum. Bu arada sıkılmıyorsunuz değil mi? Nasıl gidiyor? Hiç kimseden ses soluk yok. <laughs> Ya da hipnoz mu oldunuz? <laughs> Hepiniz böyle çok güzel dinliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda yüzü bitirdim. Ben şöyle bir kontür kullanıyorum. Kontür uygularken çok abartmayacağım. Artık e, inanın ben de nefret ettim kontür uygulamasından. <laughs> Ama size eğitim verdiğim için çok az göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, mankenimizin yüzü çok güzel. Şimdi dikdörtgen geldiği için çene ince, şu bölgesi geniş. Geniş olan bölgeyi daraltmak istiyorum. Daraltacağım bölge şurası. Anlayacağınız bir şekilde yine söylüyorum, elinizle kas bölgesini bulun. Kas bölgesinin bittiği noktada bir elmacık kemiği oluşturabiliyoruz. Tek bir hamlede. Elmacık kemiği yok mesela müşterinizin. Dümdüz bir yüz. Bittiği noktada şuraya dokunun, diş bölgesini deriz ya, oraya şu şekilde ince bir çizgiyle dokunun. Çenenin şu bölgesini inceltmek istiyorum. Burayı alın. Alın bölgesi dar olduğu için kontür yapmak için kontür yapmak istemiyorum. Sadece örnek veriyorum. Burnu çok güzel dedim. Şurada inceltmek istiyorum. Şu bölgesini. Bazı e, make-up arkadaşların yanlış bilgisi. Şuraya, şuraya kontür yapılıyor. Bu bölgeye kontür yapıldığı takdirde bu burun kemerli durur arkadaşlar. Çünkü birazdan burayı aydınlatıcıyla parlatacağız. Bir de burnun kalkmasını istiyorum.
Şimdi bakın, makyajım bitmek üzere. Fondöteni yaptık. Fondöteni yaptıktan sonra yine fırçamı aldım. Şimdi makyaja başladığımdan beri sürekli yukarı hamle gidiyorum. Yukarı. Makyaj hiçbir şekilde aşağı doğru fırça kullanılmaz. Her zaman yukarı doğru. Çünkü ben yüzü yukarı kaldırmak istiyorum. Poncumu aldım. Sadece yine tampon şeklinde dağıtıyorum. Evet, bunu fırça yardımıyla yapabilirim arkadaşlar. Ama istemiyorum çünkü dediğim gibi fırçada leke kalıyor. Şimdi bakın, mankenimizin az önce burada dümdüzdü. Tabii burayı aldık gelecek ama şu anda bir elmacık kemiği oluşturdum. Bakın burası yukarı çekti. İnceltmek istediğim yer. Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama burayı da kaybettim. Yine yukarı bakıyoruz. Her zaman yukarı doğru, kesinlikle kontür uygulamasında aşağı doğru hiçbir şekilde makyajı yapmayın arkadaşlar. Yaptığınız bütün emekler boşa gider. Şu anda şey düşünüyorsunuz, leke gibi kalır mı? Hayır. Çünkü elmacık kemik noktasını aldığım geleceği için bu bölgelere transparan pudra geçeceğim için hiçbir şekilde leke kalmıyor arkadaşlar. Zaten burnu güzel ama azıcık <laughs> daraltma. Bu arada istediğiniz zaman parmağınızla çalışabilirsiniz. Ama ben biraz daha fırçaya alışık olduğum için sahne makyajlarında ya da defilelerde biz biraz pratik oluyoruz işin açıkçası. Evet. Şimdi gözaltı gölgelendirmeye geçmek istiyorum. Göz altına kullandığım bazın üstüne transparan pudra uygulamak istiyorum. Çünkü göz altına vereceğim gölge lekelensin istemiyorum. Böyle durabilirsin.
Hiç korkma. Bazı gelinlerimiz alerjik reaksiyon gösterebiliyor. Ama kesinlikle transparanı aldım. Şu şekilde tozunu alın, sonra uygulayın. Ama direkt bunu alıp bu şekilde sürersem uçan tozlar hanımefendinin gözüne girme şansı çok yüksek. Şu anda gördüğünüz gibi göz tertemiz, cilt tertemiz. Asıl göz makyajını gösteren gözün alt kısmıdır arkadaşlar. Ben iç kısma beyaz bir kalem çekmek istiyorum. Pardon. Yukarı bak hayatım, hiç korkma. Çok azıcık. Çünkü resimlerde genelde çok güzel ve parlak çıkıyor. Yine yukarı. Bana bak. Evet. Üst katmanda tarçın rengi ve kahverengi kullandım biliyorsunuz. Alt bölgede istediğim form. Siyah uygulamayacağım. Yine tarçın tonuyla ve kahve tonuyla çok buğulu ve çok tatlı bir gölgelendirmeyle göz altını sonlandıracağım. Farı uyguladığım kısmı arkaya getiriyorum. Alta düşmesini istemiyorum farın arkadaşlar. Yani bu şekilde sürdüm, bu şekilde uygulamayacağım. Terse çeviriyorum. Bana bakabilirsin. Bu şekilde bakın, biraz yukarı, hiç korkma. Yine tampon şeklinde tozun aşağı düşmesini önlüyorum arkadaşlar. Ve çekik bir göz istediğim için yarım yapıyorum. Bu arada çok sıcak mı burası? Ben mi şeyim? Bugünden beri yoğunluktan. Yine aynı şekilde fırçayı ters çevirdim. Far burada. Ben farın olmadığı noktadan sürüyorum. Dolayısıyla far tozu aşağı düşmüyor. Bakalım. Biraz da bana bakabilir misin?
Böyle buğulu bir göz istediğim için çok yoğun kullanmıyorum. Ama şunu istiyorum, kirpik diplerinin resimlerde rimelden önce sadece kahverengiyle bir gölge istiyorum. Yukarı yine. Yine ters çeviriyorum arkadaşlar. Sadece kirpik diplerine bir kahverengi. Sadece başlangıç noktasına. Farım bitti. Yine böyle ters çevirdim. Rahat mısın tatlım? Evet. Bana bakalım. Vaktim ne kadar kaldı bilmiyorum ama <laughs> iyi gidiyoruz herhalde. Ben kaptırabilirim kendimi, siz beni uyarın. Şimdi gelelim eyeliner'a. Arkadaşlar gelin makyajında eyeliner'ı çok sevmiyorum. Çünkü simsiyah böyle bir parlak duruyor ya. Yani resimlerde iyi çıktığını düşünmüyorum. Dolayısıyla yine ince bir fırçamla, hatta şöyle bir fırçamla, hatta ve hatta elinizde ince bir fırça varsa çok az bir kabın içerisine su koyun. Size püf noktasını söyleyeyim. Biz bunu genelde sahnelerde yapıyoruz. Yani böyle gördüğünüz dergilerdeki mankenler, inanın eyeliner hiç kullanmıyoruz. Suyla çalışıyoruz. Ama far, bildiğimiz siyah far. Suya batırın. Elinizde azıcık fırçayı durulayın. Yani ucunu batırdıktan sonra ben şu anda onu uygulamayacağım. Elimde bakın fazlalığı alıyorum. Sadece yine bitiş noktasına aşağı bakalım. Şimdi gözü çekik bir göz istiyoruz. Gözü kapalı. Karşıya bakar mısın direkt? Direkt karşıya bakmanı istiyorum. Gözü kapattırmıyorum. Eğer gözü kaparsam kaslar gerildiği için gözü açtığında eyelinerım istediğim gibi olmaz. Ama göz bu şekilde baktım. İstediğim nokta, noktamı koydum. Bana bak şimdi. Sadece bakın aşağı bak. İstediğim nokta, gözü çekik gösterecek noktayı buldum. Sadece altını dolduracağım birazdan. Yani eyeliner'ı çok zor diye düşünen arkadaşlar zor değil. Ve şu anda biz far kullanıyoruz.
Ve bunu birazdan ben dağıtacağım için o kadar tatlı bir böyle duman rengi bir göz makyajı ortaya çıkacak. Yani, e, sizin bildiğiniz işte makyaj eyelinersız olmaz mantığı yanlış arkadaşlar. İnanın çok da güzel oluyor. Bir peçete alma şansım var mı arkadaşlar?
Know me when I'm a slave, not when I am king.
Rica etsem.
Don't claim your royalty.
Yine mikserimi aldım. Kapatabilirsin.
Know me when I am small,
Şu şekilde bakın nokta yere dağıtıyorum.
all over it.
İstediğim görüntü bu.
I missed you yesterday, even when you
Sadece döndürün arkadaşlar. İttirmeyin. Döndürerek istediğiniz formu yakalayabilirsiniz.
no more playing games. I'm breaking all the chains. We can't stay the same.
Bana bakar mısın?
Family, don't call me sugar.
Çok teşekkür ediyorum.
Don't touch the fire. Don't give me drama. My best friend lover. When no money, she don't give honey.
Bana bakar mısın? Güzel oldu.
She gonna leave daddy.
Göz pınarına bir aydınlık vermek istiyorum.
Call me sugar.
Bu arada sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Ya da bittikten sonra ayrıntılı bir şekilde yine size yardım etmek isterim. Şu anda buradan vaktim kısıtlı çünkü. Yukarı doğru bakıyoruz. Göz pınarına
Know me when I'm a slave, not when I am king. Don't claim your royalty.
bir mikro bana doğru dönebilir.
Know me when I am small, not when I am big.
Aşağı yine. Bakın birazdan yakın çekim yaptığınız zaman farın ne kadar homojen olduğunu hepiniz göreceksiniz.
I missed you yesterday, even when you say this is not your way. No more playing games. I'm breaking all the chains.
Şimdi yine mikro simimi aldım.
We can't stay the same.
Gelinimin birazcık böyle gözünü aydınlatmak istiyorum.
Family, don't call me sugar.
Sonra allık, rimel ve rujla bitiriyoruz.
Don't touch
Hani aşağı doğru yine.
don't give me drama. My best friend lover. When no money, don't give honey.
Şimdi yine tampon şeklinde yapıyorum.
Gonna leave daddy,
Çünkü göz altına tozlarımın düşmesini istemiyorum.
big daddy.
Bana bakar mısın? Evet.
Don't touch the fire.
Bu kadar.
Don't give me drama. My best friend lover. When no money, Honey,
He he, kahvesini içmiş gelmiş o da. Gitmedim ben de rahatsız.
Far, far, far. O kadar malzemeyle geldim ki arkadaşlar, inanın. Kaşı sabitlediğim için sadece kaşın boş noktasına arkadaşlar şöyle bir doldurma tekniği.
I could see my destiny.
Çok doğal. Hiçbir şekilde bana bakar mısın?
I know I don't have my love should be enough.
Evet.
I guess you wanted more. Call me yesterday. I saw but walked away. Taking out some fear.
Eşitliyorum.
Ground, you turned your back around. Now I'm feeling down, feeling underground.
Ve son nokta kaşta uygulayacağım arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken kaşın başlangıç noktasının orta kısmına kadar makyajda, resimlerde böyle güzel tatlış çıksın diye şerit halinde incecik bir çizgiyle şu şekilde düz bir şekilde bana bakar mısın? Evet. Şimdi geldik allık kısmına arkadaşlar. Ben yüzü şu anda inceltmek istediğim için allığı hiçbir şekilde yana doğru sürmüyorum. Dik ve şu şekilde. Az önce elmacık kemiğini çıkarttığım için bu bölgeye sürüp yüzü biraz uzatmak istiyorum. Genişliğinden arındırmak için. Yine farı e, allığa fırçamı batırdım arkadaşlar. Biraz ellerimiz batabilir, makyaj önemli değil. Ama tozunu mutlaka şu şekilde atın. Ya da kendi teninize dokunun, fazlalığını alın. Sonrasında gelin hanıma uygulayabilirsiniz. Çünkü bunu tozunu attırmadığım müddetçe hanımefendinin üstünden gece boyu <laughs> allıklar dökülür.